Yerse şaşmam yani tablet.
Ne?
Baksana bu soğukta.
Eyvallah, eyvallah. Hiç doğru. Var.
Vay maşallah.
Kara helva çıkarayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi İstanbul'da kar yağıyor, hem de Mart ayında. Bakın bakın bakın. Şuna bakın şuna. Yu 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 yu. İlk defa burada kar yağıyor arkadaşlar. Şöyle. Yaklaştırdım sizin için. Şöyle. Şuna bakın arkadaşlar, nasıl damlar oluyor. Gördünüz mü? Bakın bak bakın. Nasıl kar damlar. Evet evet. Bu arkadaşlar bugün sizde de durum böyle gördüğünüz gibi ilk defa Mart ayında kar yağıyor. Şaşırdım ya. Şaşırıp kaldım. Bakın bakın. Nasıl damla damla oluyor arkadaşlar. Vay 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 vay. Anne, gelip bir baksana. Babam arıyor.
Telefon Başak olabilir.
Başak mı arıyor, ne arıyor, neyse.
Ha, Başak.
Anne, anne.
Ha Bera. Alo.
Baksana.
Ha, çekiyor musun Bera? Ha, Başak. Aleykümselam Başak ya. Heyecan yaptım vallahi karı görünce dedik seni arayalım.
Arkadaşlar. Vay.
Ne yaptın?
Arkadaşlar yani tabletle burada kafayı üşütmese şaşarım.
Başak nasıl? Maşallah.
Çünkü baksanıza bu soğukta tablet bile kalmaz.
Vallahi karı görünce hep seviniriz. Ne kadar keyifsiz bile olsa.
Vay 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 vay.
Başak keyfimiz yerine gelir.
Maşallah da maşallah da maşallah da. Hop yükseklerde.
Ay ne güzel olur.
Dur.
Evet, Başak. Ama dondurucu soğuk da var ha Başak.
Şöyle.
Yazık. Güzel olur evet.
4 megabayt ve şöyle.
Kar havası temizdir Başak, böyle insan solusa içine hastalıklara bile şeydir.
Heh. Tamam, sonuna kadar yaklaştırdım.
Gel bak bizde de Başak bu adam grip olmuş.
Vay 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 vay. Arkadaşlar kara baksanıza.
Yani grip olunca Başak Allah'tan hapşırıyor hapşırıyor.
Kar macerasına bakın.
<laughs> Grip hali İnsan hep uzak durmaya çalışır.
Belki buralar tutar yarına. Ama bilmiyorum.
Biz de ayrı odada uyuyoruz zaten, sürekli orada uyuyordu.
Allah dilerse. Lan arabanın üstüne bakın arkadaşlar.
O da ne diyor biliyor musun? Diyor etkisi kırılmış kırılmış diyor, korkma diyor artık diyor.
Kar olmuş.
Herkes de aşı da yaptırıyor diyor.
Zaten birkaç hafta önce de kar yağmıştı.
İyi dedim. He?
Ya da birkaç değil. Bir iki ay, 3 ay önce de kar yağmıştı.
Baksana Sultan abla olmayan kalmadı Başak neredeyse.
Hatırlamıyorum kaç ay önce. Neyse.
Herkes oldu.
Bakın şuna.
Bak Adil abi yine o bile işte başladı artık.
Yağmur gibi arkadaşlar.
He Başak hastaneye.
İlk defa böyle sıvı gibi yağıyor.
Korkunç durumlar olsa.
Ama sıvı gibi yağsa bile öyle değişik oluyor.
Adil abi bile yine bak hastanesine başladı Başak. Korkunç durumlar olsa.
Şey yapar. Herkes normal artık.
Pamuş Efendi ne yapıyormuş?
Hayat.
Ne yapıyormuş Pamuş'u?
Artık kimse bahsini bile pek fazla etmiyor Başak.
Dur. Sorun arkadaşlar.
He. Ne bileyim ya. Nasıl geçti dersin? He?
Hop. Şöyle. Ne yapıyorsun?
Keşke buraya bize gelseydin Başak.
Ne yapıyor?
Yazık, kahve içmek ister miydik?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
He? Buraya bize gelseydin.
Merkür.
<laughs>
Merkür. Merkür.
Bu adam da gripti Başak. Belki erken gelebilirim dedi.
Çöpüş. Pöpüş. Popuşu popuşu.
Dedim.
Uy.
Şey yapacakmış. Kesin mi ne alacak?
Kızdı kızdı kızdı.
Uy.
Kızdık.
Ne bileyim ben. Dersin nasıl geçti dedim Başak.
Uy. Allah. Ne kışırdın lan?
İyi de iyi şükür ya, iyi şükür. Yazık o eve bakacaktınız abi ya.
Bakın. Evet arkadaşlar, bugünlük bizde böyle, görüşmek üzere.
Nasıl gideceksin? He.